Allah bize nasıl fetih versin? Böylece inna fetehna leke fethan Mekke fetihle müjdelenen Mekke alındı, fethedildi. Bütün o katiller, işkenceciler, zalimler, fasıklar, mücrimler, müşrikler hepsi birden toplandılar Harem-i Şerif'in içine, Kabe'nin etrafına. Acaba bu kumandan edasıyla on bin kişilik bir kudretle gelip Mekke'yi fetheden Hazreti Muhammed ne yapacak? Nasıl bir karar verecek? Katiller ne olacak? Bilal-i Habeşi'nin göğsüne yüzlerce kiloluk kayaları koyanlar ne olacak? Hepsi orada. Acaba Hazreti Muhammed Mustafa intikam alacak mı? Kan akıtacak mı? Tutuklayacak mı insanları? Neye karar verecek? Herkes bekliyor. Arşın altında bundan daha muhteşem tablo gelmemiş. Herkes bekliyor, bekliyor, bekliyor. Ne diyecek peygamber? Muazzam Kusva namındaki devesinin sırtında şöyle yüksek, herkesin görebileceği bir durumda devenin sırtında baktı, baktı, baktı insanlara, hepsini tanıyor, hepsini biliyor. İki dudağının arasından çıkan kelimeye bakıyor her şey, her şey. Baktı, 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 buyurdular ki, entümül mutallakun, hepiniz serbestsiniz, hepiniz affediyorum. Bir kelime, entümül mutallakun. Bütün kitaplarda var. Kimsenin burnu kanamadı. Onun bu muhteşem merhametini, rahmeten lil alemin olduğunu gelen bütün müşrikler, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Hepsi iman ettiler. Çok azı müstesna, hepsi iman etti. Ne muhteşem tablo ya Rabbi. Ne muazzam sahne. Ondan sonra acaba dediler Kabe'yi yıkacak mı? İçinde üç yüz altmış beş tane putun bulunduğu o Kabe'yi acaba çatır çatır yıkacak mı? Şimdi onu bekliyorlar. Hayır. Allah'ın Resulü Kabe'nin içine girdiler. Elinde bastonvari bir asa, baston. Hani ucu çengelli. Ona baston mu diyorlar? Çengelli. O çengeli, mübarek bastonunun çengeliyle en büyük put olan Hübel putunun boynuna taktı.
Taktı şimdi putu olduğu yerden çekip yere devirecek. O müşrikler, müşrikler, putlara tapanlar, o sistemi, rejimi bu şekilde ayarlayanlar, hala içinde tereddüt geçirip henüz iman etmeyen müşrikler, öyle inanmışlar ki putlara. Dediler ki, tamam dediler, Muhammed haşa belasını buldu, şimdi Hübel Muhammed'i çarpacak dediler. Taktı ya bastonu boynuna Hübel'in putun. Böyle bek şimdi diyor Muhammed çarpılacak, yığılıp yerde kalacak dediler. Belasını buldu. Hiç böyle olmamıştı. Kimse semtine yaklaşamıyor putun. Ama bir de baktılar ki küt diye Hübel yere düştü. Hiçbir şey yok. Üstünde sinekler geziyor. Hala tereddüt var putperestlerde. Bir kısmı dedi ki ya Allah Allah, ula Hübel de bomboş bir şeymiş ya. Hiçbir şey yapmadı, yıkıldı yere dediler. Birisi dedi ki yok. O dedi Muhammed'i çarpma sırasını Lat'a verdi. Şimdi Lat bu işi yapacak dedi. Bastonu Lat'ın boynuna taktı. O da büyük put böyle, dik duran put. Boylu boyunca. Onun boynuna taktı, devirecek. Tamam dediler, şimdi Muhammed'i Lat çarpacak. Allah'ın Habibi o putu da yere çaldı. Yine bir şey olmadı. Aa dediler ya, buna da bir şey olmadı. Birisi dedi ki yok dedi, ben acele etmeyin dedi ya. Şimdi dedi Muhammed'i Menat çarpacak. Bir de Menat var. Beş büyük put. Menat'ı devirdi, onda da bir şey yok. Dediler ki yok, galiba hepsi sırasını Uzza'ya verdi. Uzza. O da berbat bir put. O da belalı bir put, savaş putu. Onu dediler Muhammed'i Uzza haklayacak. Onu da çekti bastonuyla yere yıktı, yine bir şey yok. Dediler ki eyvah, öyleyse en sondaki bu iş Yağus yapacak. Yağus, ona çok belalı bir put. Onu da devirdi. O zaman dediler ki tüh be dediler, biz senelerce bu pisliklere boşuna tapmışız dediler. Yani putperestliği hem Kabe'nin içinden kaldırdı, hem de insanların kalbinden kaldırdı. Bak kalp kalp. Heriflerin kalbine girmiş bu iş. Hem Kabe'nin içini boşalttı, hem de o müşriklerin içini boşalttı. Ne muazzam bir şey. Böylece Kabe'nin içini temizledi, duvarlarına dokunmadı. Niye? Niye Kabe'yi yıksın? Kabe'yi ne diye yıksın yani? İçini temizleyin, devam edin. Yani Müslümanlar da devleti yıkmazlar. Devletin yanlış olan, zalim olan, sömürüye dayanan düzenini ve rejimini değiştirirler. Devlet devam eder mi etmez mi? Vallahi eder. Hiçbir şey olmaz devlete. Bugünkünden yüz bin kat büyür bu devlet.
Devlet yıkılmaz. Hiçbir Müslüman devlet yıkıcısı değildir. Bakın bunu kafamıza sokalım. Hiçbir Müslüman devletin aleyhinde değildir ya, sistemin ve rejimin yanlışlığın aleyhindedir. Bir rejim baskı yapıyorsa, bir rejim barış getiremiyorsa, bir rejim, bir sistem ülkede işsizliği, hırsızlığı, haksızlığı önleyemiyorsa bu rejimin aleyhinde olunur mu olunmaz mı? Ol, olmak vaciptir. Yıkması, yıkılması lazım bu rejimin. Zalim çünkü. İnsanların haklarını koruyamıyor, mazlumları koruyamıyor, zalimleri cezalandıramıyor. üç bin altı yüz tane öldürülmüş adamın katilini yakalayamıyor. Kanı yerde kalıyor insanların. Canımız emniyette değil, malımız emniyet, her şeyimiz allak bullak. Sistem bir işe yaramıyor. E, tabii böyle bir sistemin aleyhinde olacaksın. Daha mükemmeli varsa, varken niye ben daha aşağıdakine talip olayım? Daha mükemmel bir şey varken onun altındakini kullanan ahmaktır, aptaldır. Her şeyin daha güzeli var, daha mükemmeli var. Daha insan aklı, insan idraki, insan zihni, insan beyni daha mükemmelini. Ama bir insanın aklı ne kadar mükemmel olsa, bir insanın fikri, beyni, kapasitesi ne kadar mükemmel olsa, Allah'ın ilmini, Allah'ın aklını geçebilir mi, geçemez mi? O halde Allah'ın ilminden daha üstünü olamaz. Allah'ın bir insan ne kadar bilgili, bilgisayarlı, sistemli olsa Allah'tan daha fazla bildiğini söyleyebilir mi? Söyleyemez. O halde Allah'ın ilmini, Allah'ın kitabını, Allah'ın ahkamını her şeyin üstünde tartışılmaz olarak telakki etmek lazım. Allah'tan daha mükemmel olamayacağına göre kimse. Bütün dünya bir araya gelse, bütün dünyanın bilginleri, filozofları, alimleri, mühendisleri, mimarları, elektronik uzmanları bir araya gelse, Allah'ın ilmini aşabilirler mi, aşamazlar mı? Aşamazlar. Mümkün değil. Bütün dünyanın adalet yapan insanları bir araya gelse, Allah'tan daha adil olabilirler mi? Olamazlar. Bütün dünyanın merhamet edenleri bir araya gelse, Allah'tan daha merhametli olabilirler mi? Öyleyse bizim için Allah'tan ve Allah'ın nizamından daha mükemmel nizam yoktur. Ama oraya da kimse yaklaşmıyor işte.